Hey! Merhaba arkadaşlar. Oyun hamurundan yaptığım Barbie ve Ken sürpriz yumurtalarımla karşınızdayım. Bugün sürprizlerle dolu iki büyük yumurtamız var. Ken çok istek alıyordu ama ben onu Barbie'siz bırakmak istemedim. Böylece ikisi birden misafirimiz oldular. Ken'in mavi ceketiyle yumurtamızı soymaya başladım. TumbikTV'de bizler Ken'i hep aynı giysileriyle izliyoruz. Ama bugüne özel farklı giyinsin istedim. Bir papyonu bile var gördüğünüz gibi. Ken bu konuda pek şanslı değil. Ona özel giysi veya aksesuarların sayısı çok az. Tabii ne giydiğinin önemi yok. Evcilik videolarımızda bizi epey güldürüyor. Merhaba Barbie deyişini çoğunuz artık tanıdı diye düşünüyorum. Bu arada yumurtamızdan Ken'in saçlarını da aldım. Ken ve Barbie dünyanın en ünlü çiftlerinden biri. Onlar ayrılmaz ikili. Ken Barbie'yi çok seviyor ve sevgisini göstermek için de çoğu kez türlü türlü maceralara atılıyor. Tıpkı Barbie gibi Ken'in de mavi gözleri var. Şimdi onları da yumurtamdan birer birer alıyorum. Sıra Ken'e ait son parçada. Birazdan yumurtamı tamamen soyacağım ve içindeki Barbie oyuncaklarına, aksesuarlarına birlikte bakacağız. İşte başlıyorum. Yumurtam tamamen soyuldu. İçeride pek çok sürpriz var. Hemen bir Barbie elbisesiyle başlayalım. Oldukça şık bir gece elbisesi bu. Barbie'nin en sevdiği renk olan pembe renkte tasarlanmış. Parlak bir kumaşı var. Arkadan açılıyor, rahatça Barbie'ye giydirilebilir. Oldukça şıkmış. Sırada minik bir Barbie bebeğimiz var. İşte veteriner Barbie.
Boynunda stetoskopu asılı. Bayağı da ciddi bir ifadesi var. Belli ki muayene etmek için hazır. Burada bir hastası var, yavru bir köpüş. Eminim Barbie ona çok iyi bakacak. Çünkü Barbie hayvan dostlarımızı çok sever. Burada pembe bir araba var. Barbie'nin arabası. İçeride Barbie'yi görüyorum. Arabayı iki yana çektiğimizde açılıyor. Şekeri de var. Bakar mısınız? İçeride çok havalı bir Barbie oturuyor. Ayna koydurmuş arabasına. Çıkmıyor bunlar. Anlaşılan Barbie burada ünlü bir film yıldızı ya da bir model. İçeriden bize el sallıyor. Barbie'ye iyi yolculuklar. Başka bir Barbie bebekle devam edelim. İşte Şef Barbie. Barbie logolu tepsisi var. Harika yemekler hazırlamış galiba. Gayet kendine güvenen bir şef gibi görünüyor. Onu tepsisiyle servis yaparken de görelim. İşte böyle. Başındaki kocaman aşçı şapkası da oldukça dikkat çekici. Barbie eşyalarıyla devam edelim. Bakalım neler çıkacak. Bunlar temizlik gereçleri. Bir el süpürgesi var. Sprey şişede bir temizlik malzemesi çıktı.
Fıs fıs yerini de yapmışlar. Yanında bir sprey şişesi daha var. O da parlatıcı sanırım. Bunları gördüğüme seviniyorum çünkü Barbie ya da Ken hepsini evcilik videolarımızda kullanabilir. Bir Barbie giysisi daha açacağım. Bu bir etek. Yine pembe renk hakim. Leopar desenli bir etek bu. Bol bir model diyebiliriz. İçimde Barbie'ye çok yakışacağına dair bir his var. Çok hoş görünüyor. Bu paketimizde ise yine Barbie eşyaları var. Mutfak eşyaları. Mavi mikser hemen gözüme çarptı. Ne kadar ayrıntılı yapmışlar. Gerçeğinden farkı yok gibi. Bakalım, bir kek kalıbımız var. 6 tane küçük kek yapılabilir bununla. Büyük bir karıştırma kabı var. Mikserimiz bu kabın içindeki malzemeyi güzelce karıştıracak. Bu kap da tam miksere göre yapılmış. Devam ediyorum. Kalp şeklinde başka kalıplar da var. Pembe renkteler. Fakat en güzeli minik bir pasta var burada. Nefis görünüyor. Şimdilik kremalı pastayı kek kalıbımızın üzerine yerleştirdim. Kesinlikle iştah açıcı. Ve bu yumurtadaki son oyuncağım Kaykaycı Barbie. Belli ki bu kaykay işinde son derece usta. Hemen açalım. Şekerler var kaykayın altında. Ama pek taze değillerdir herhalde. Tekerler rahatça dönüyor.
Barbie'nin bu tür sporla ilgili hobileri ve tabii oyuncakları çok hoşuma gidiyor. Kaykay yapmak da epey zevkli olsa gerek. Barbie'nin yüzünden çok eğlendiği anlaşılıyor. Şurada onu biraz kaydıracağım. Bize nasıl kaykay yapıldığını bir göstersin. Diğer küçük Barbie'lere göre biraz daha büyük. Bence çok güzel bir oyuncak bu. Böylece ilk yumurtamız bitti ve şimdi sıra geliyor ikinci yumurtamıza, Barbie sürpriz yumurtamıza. Barbie oyuncakları açmaya devam edeceğim. Ama önce yumurtamızı soyacağım tabii ki. Saçları açık bir Barbie bu. Ona mor bir bluz yaptım. Şimdi bluzu yumurtamdan alıyorum. Bazı detayları var. İşte burada düğmeleri var. Barbie'nin şık giyinmeyi sevdiğini biliyoruz. Ken'in aksine Barbie giysilere önem veren biri. Yine de dikkat ediyorum, son yıllarda Barbie sadece moda ile değil başka hobileriyle de öne çıkıyor. Bu da bence çok güzel bir şey. Şimdi Barbie'nin sarı saçlarını yumurtamdan alıyorum. Geçen yumurtamızda saçlarını toplamıştı. Bu kez farklı bir model denedim. Saçıyla birlikte küpesini de aldım. Ken'in Barbie'yi ne kadar sevdiğinden söz etmiştik. Haksızlık etmeyelim. Her ne kadar Ken'i eleştiriyor ya da ona kapris yapıyor gibi görünse de aslında Barbie de Ken'e çok düşkün. Asla bilerek onu üzmez. Barbie'nin kaşlarını soyalım. Ardından dudaklarını alıyorum. Sıra mavi gözlerine geldi. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Çoğu kez Barbie bebeklerin yüzleri birbirinden farklı oluyor. Önceden hepsi aynı diye düşünürdüm ama tıpatıp aynı değiller. Bebeklerin yüzlerinde ufak farklılıklar oluyor. İşte Barbie'nin son parçasını da yumurtamdan alıyorum. Yeniden o heyecanlı bölüme geldik. Pembe katmanı soyacağım ve Barbie oyuncakları açmaya devam edeceğiz.
Bu yumurtam da tamamen soyuldu. Diğerine göre biraz daha ağır. Hemen bir giysiyle devam edelim. Şık bir pembe bluz var burada. Siyah kolları ve üzerindeki cep dikkatimi çekti. Deri gibi yapmışlar. Arkadan açılıyor. Az önce çıkan eteğimizle birlikte bir bakalım. Bence uydular. Barbie bu şekilde giyebilir. Burada başka bir bebeğimiz var. Barbie, Prenses ve Rockstar filminden. Bu karakterin adı Rayana ama filmin Türkçe versiyonunda farklı bir ismi olabilir. Bunları sizler daha iyi bilirsiniz. Saçları çok ilginç, kumral ve kırmızı renklerde. Güzel bir sahne giysisi giymiş. Kolu rahatça hareket ettiriliyor. Evet, gitmeden Rayana sahneden şöyle bir izleyicilerine seslensin. Teşekkürler. Sırada farklı bir Barbie bebeğimiz var. Gördüğünüz gibi çok şık giyinmiş. Pembe ve altın renklerinde bir elbisesiyle beyaz bir kürkü var. Anlaşılan o bir film yıldızı. Ödül almış, onu tutuyor. Ödül törenine uygun bir şekilde çok da hoş olmuş. Bu kez Barbie eşyalarımız var. Farklı yiyecekler görüyorum. Sanırım Japon yemekleri.
Torbamızdan bir sushi seti çıkıyor. Sushi geleneksel bir Japon yemeğidir. Balık, pirinç, karides ve yeşil renkli acı sos hepsini yapmışlar. Çok ayrıntılı olmuş. Yanında içeceği de var. Ve işte Japonların çatal bıçak yerine kullandığı çubuklar da burada. Tekrar içeceğimizi de alalım. Tüm seti görelim. Minik ama çok detaylı. Ve işte motosikletli Barbie. Barbie deri motorcu ceketini giymiş. Saçları rüzgarda dağılmasın diye herhalde elini saçlarına götürmüş. Çok havalı görünüyor. Oynamıyor eli. Tabii kaskını taksa daha iyi olurdu ama belki çok kısa bir mesafe gidecektir. Yeni bir Barbie giysisi. Bu kez spor tarzda. Üzeri yazılı, baskılı bir bluz bu. Arkası daha uzun. Üzerinde Live, Love, Laugh yazıyor. Yani yaşa, sev, gül. Parlak bir de L harfi yapılmış. Bir gitar var burada. Barbie'nin gitarı. Ben şimdiden bir senaryo düşünmeye başlamalıyım. Bu gitarı bir evcilik videomuzda görmek isterim. Askısı var. Üzeri de epey süslü. Parlak taş desenli. Gitarın yanında bir de kulaklık çıktı. Tam Barbie'ye uygun pembe bir kulaklık bu. Yıldız desenli. Barbie'nin bu süslü gitarını şimdilik kenara alalım.
Bu bebeğimiz ise Barbie ve Sihir Dünyası adlı filmden. Filmde Barbie kendi halinde sürekli kitap okuyan bir prenses rolünde. Fakat bir gün okuduğu kitaptakine benzer gizli bir kapı keşfediyor. Bu kapı sihirli bir dünyaya açılıyor ve Barbie de sihirli güçlere kavuşuyor. Renkli bir eteği, güzel bir kolyesi ve tacı var. Burada sihirli dünyayı keşfettiği için çok mutlu bence ve o nedenle Barbie'yi biraz dans ettirmek istiyorum. Şimdi de Barbie'nin başka bir mesleğini görelim. Barbie burada bir Yunus eğitimcisi. Özel giysilerini giymiş, suya uygun giysiler. Bakın paleti de var. Yunuslarla yüzebiliyor. Hatta bakın şimdi ne yapacak? 1, 2, 3, zıpla. Evet, tatlı Yunus geldi. Çok şeker bir ikili. Son Barbie oyuncağımız bir uçak. Barbie pilot koltuğunda. Hemen açalım. Uçağın kanatları açılacak şu düğmeye basınca. Evet, uçmaya hazırız. İçeride şekerler görüyorum. Barbie ve köpeği uçağa şeker yüklemiş. Ben bu şekerleri sevmiyorum. Onları kenara alalım. Evet, uçağın içerisinde rahat koltuklar var. Anlaşılan Barbie uzak yerlere olan seyahatlerinde kendi uçağını kendisi kullanıyor. Gözüme gayet usta bir pilot gibi göründü. Köpeği de çok tatlı, bulutları izliyor. Evet, artık inişe geçme zamanı. Evet arkadaşlar, Barbie ve Ken sürpriz yumurtalarımızdan pek çok Barbie oyuncağı çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.